Salam. Bakın yeni yerim. <laughs> Şimdi size çanta koleksiyonumu göstermek istedim. Yani tabii ki koleksiyon olacak kadar çok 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 ve çok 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 sayıda ve çok çok kaliteli çantalarım yok. Ama birinde gördüm ve ben izlemeyi sevdiğim için izlemeyi sevdiğim şeyleri çekmek istiyorum ve bu da hoşuma gitti. O yüzden ben de çekmek istedim. Şimdi öncelikle kışlık çantaları göstermek istiyorum. Böyle klasik siyah bir çantam var. Böyle bağladım çünkü çok uzundu yani. Ben böyle yandan takıyorum. Ve tam böyle bel hizama geldiği için böyle bağladım. Tam oldu bana. Bu çanta Koton'dan almıştım. Aldığım yerleri hatırlıyorsam söylerim. Ondan sonra bir ara bunu ya bu kış değildi. Bu da kışlık bir çanta. Asla takmıyorum. <laughs> Bu hediyeydi. O yüzden hediye yani, ne yapacaksın? Devam. Şöyle bir çantam var. Bu benim çocukluğumun çantası. Çocukken bile bununla fotoğrafım var. Bunu ben aşırı seviyorum. Sade bir şeyi bile çok güzelleştiriyor. Ben sade giymeyi sevmiyorum. Renkli giymeyi seviyorum. O yüzden böyle şeyler aşırı hoşuma gidiyor. Kumaşı da böyle. Sonra cığıma. Bunu boş ver. Aa, bu buradaymış. Burada ne işi var? Kapatıcı mı buldum çantanın içinde? Bu var ama bunu hiç takmıyorum yani. Şöyle bordo bir çanta. Bunu boş verin, bunu takmıyorum. Ondan sonra kışın taktım. Böyle bir çanta var. Bu da hediyeydi. Bunu hiç takmadım. Ondan sonracığıma favori çantam. Bunu da Trendyol'dan pink bir şey bir şey diye bir satıcı vardı. Oradan almıştım. Hatta düğmesini bile ben o satıcıdan istedim. Hani düğme koyabilir misiniz diye, yaptılar valla. Mükemmel insanlar. Bu çantama bayılıyorum. Canım çantam. Ondan sonracığıma şöyle bir çantam var. Bunu Bershka'dan almıştım. Böyle bir ucu var. Şöyle. Bunu bu sene hiç takmadım ama geçen sene full takmıştım. Bu sene şu siyah çantayı aldığım için hep bunu taktım. Bunun buraları yeşil ya, o yüzden fazla bana gitmedi. Staja falan gidiyorum ya. Neyse, sonra ikinci peluş çantamız. Şöyle bir kalp model. <laughs> Çok tatlı değil mi? Bunu da nasıl takıyorum biliyor musunuz? Böyle ben elde çanta taşımayı sevmiyorum. O yüzden şöyle bir çantam var. Bu çantanın şunlarını söküyorum ve buna takıyorum. Bunu da öyle yandan kullanıyorum yani. Aşırı hoşuma gidiyor bu. Bir de bu var. Bu da klasik herkeste olan.
Ondan sonra şöyle şöyle yandan asmalı bir çantam var ve onun sarısı var. Bu ikisi benim yadigarım. Her gün bunları takıyordum arkadaşlar. Çünkü dünyanın en rahat çantaları. Ben böyle büyük çanta taşımayı sevmiyorum. O yüzden gördüğünüz gibi tüm çantalarım küçük yani. Elde taşımayı da sevmiyorum. O yüzden hepsi küçük. Ve na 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 na. Yazlıklara geçtik herhalde. Kışlık bir şey kalmadı. Yani. Bu çantanın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bunun da böyle içinde düğmesi var. <laughs> Çiçik çiçik. Sonra bu çantam var. Bu da geçen sene çok modaydı. Bakalım yazın takacak mıyım? Almıştım severek. Kız böyle bakınca çok çantam yokmuş. Ha, demin gösterdiğim krem çantayı almadan da hep bunu takıyordum. Bu öldüğü için ve bunu takmamak için o çantayı almıştım. Ama o da sarıyor yani, güzel kullanışlı. Sonra bu çantam var. Bu çantamı da seviyorum. Bunu da böyle takıyorum. Bazen böyle takıyorum. Kombinime göre. Güzel bir çanta bence. Seviyorum. Lila aşkımızı kimse sorgulamasın. Bu çanta bunu annemin arkadaşı ördü. Aynı ben bu modeli gösterdim. Bu çanta Mango'da vardı. E, Mango'da beş yüz elli lira mı neydi? O yüzden ördürmüştüm. Aşırı hoşuma gidiyor. Yaz gelse de taksam. Yani üç tane lila çantam var. Sonra böyle bir çantam var. Bu da yine güzel yani. Ben bu tarz çantaları seviyorum gördüğünüz gibi. Sonra yazlık böyle bir çantam var. Bunu da bağlamak zorunda kaldım. Boyları çok saçma bir yerde bence. Bunu açtığın zaman böyle çok yere iniyor. Bunu böyle koldan kullanıyorum. Çünkü büyük ya. Asınca saçma oluyor. Sonra biz çok dağa çıktığımız için cüzdan falan almadığımda kışın hep bunu taktım. Telefonumu koyuyordum sadece, yetiyordu. Arkasına kredi kartını koyuyordum. Yetiyordu. Bir de şöyle bir bez çantam var. Bunu da denize giderken falan kullanırım diye düşündüm. Öyle. Galiba bu kadar çantam var. Şu anlık yani. Bayağı bir koleksiyonmuş. altı dakikaya bitti.
Bu kadar değil çantalarım. Arkadaşlar, bu çantayı unutmuşum. <laughs> Bir de bu çantam var.